Merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Evet. Şaka şaka. Ee, karşı atakta FIFA challenge. Karşı atak eğer şey yedi gol atamazsan ee, kafanı suyu dökersin challenge. Nasıl göstereceğim diye söylersen facecam açacağım o sırada. Ondan dolayı hadi başlayalım. Bu arada yüz aboneye özel soru cevap da yapacağım. Yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım sesten telif yemem. Neyse. Tam Rusyalı ile yapacağız. Şey giymiş. Karşı atak. Başla başla başla. Bu arada ismini görenler yani şey istek atabilir FIFA'dan. Yani onunla, onda da video çekebiliriz kardeşim. Ben de video çekmek isteyenler ismim Ahmet yine ben yani. Haaland'ın kafası direkt attık. Kaç gol challenge'da? yedi. Tamam. yedi gol. Uçan kafa gitti. Bellingham Kewell'a verdi. Kewell aşırttırdı ve çok güzel bir gol. Onu sekiz yapalım bence ya. Biraz kolay gibi geçecekti. yedi olsun bence. Lan. Oyun kendi attı. Bug'a girdi ya. Uzaklardan. Kötü. Ne yapıyorum ya? beş golüm kaldı. Ya of. Ya. Oyun bug'a giriyor. Oyun bug'ı. Ben böyle yapmıyorum ki. Lan. Oyun bug'ı girdi. Arkadaşlar oyun bug'ı girdi. Şu an kendim oynamıyorum. Tekrar aldım kontrolü. Saymam ki ben bunu. dört. Hadi lan. Hadi oğlum kafamı kurtarayım. Hadi. Offside deme hakem. Hayır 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 hayır. Ya abi ya. Rakip attı, ben atamadım. Hayır tamam. Şimdi kesiyorum videoya geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım suyu. Kafamdan aşağı döküyorum. Döktüm. Döktüm. Evet. Şimdi tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hadi iyi günler.